Arkadaşlar merhaba. Bu bir motivasyon videosudur. Ee, çok fazla yazıyorsunuz bana hocam nerelerdesiniz diye. Hemen size anlatıyorum neredeyiz. Ee, biliyorsunuz yaklaşık iki aydır ben e, günde yedi sekiz saatlik tempolarla ders çalışıyorum. Ee, tarih dersini bitirdim, coğrafya bitmek üzere falan derken biraz yorulduğumu, masanın başında e, aslında çok anlamadığımı falan hissettiğim bir son üç dört gün öyle bir süreç yaşadım. Ee, böyle gereksiz ama sebepsiz ağlama istekleri falan, yani dersler bitmiyor gibi, ne zaman bitecek, süre az mı kaldı, çok mu kaldı, kendi kendime evham yapmaya başladım. Eşim de e, sağ olsun yetişti imdadıma, kısa süreli bir tatil planladı bizim için. E, şu an üçümüz birlikte tatildeyiz. Bu süreçte ne yapıyorum? Arkadaşlar, isteyerek ya da istemeyerek mola vermek durumunda kalırsanız lütfen kafayı resetlemeye bakın. Ders çalışamıyorum aman ne yapacağım stresiyle bulunduğunuz anı da daha çok e, olumsuzlaştırmayın, kötüleştirmeyin. Hep iyi anılar bırakmaya çalışın. Biz şu an öyle yapıyoruz. Ben öyle yapıyorum. Şu an yaptığım tek şey çalıştığım konuları işte okuyabildiğim kadar günde bir kere falan okumak. Aklıma gelen şeyleri eşime anlatmak. İşte bazen Instagram sayfamı az da olsa açıyorum, oradan bakıyorum. İşte e, ne bileyim soruyla karşılaşırsam çözmeye çalışıyorum. Kimi doğru oluyor, kimi yanlış oluyor. E, dünyanın sonu değil, zaman var. Böyle zamanlarda siz de benim gibi böyle ruh halinizin biraz çöktüğünü, yorulduğunuzu hissettiğinizde lütfen kısa molalar verin. İlla bir yere tatile gitmek olmayabilir bu. Sevdiğiniz bir arkadaşınızın yanına gitmek olabilir. Annenizin yanına, yan, annenizin yanına gitmeniz olabilir. Hani o ortamdan bir süre uzaklaşın ama bu uzaklaşma mümkün mertebe iki haftayı kesinlikle geçmesin. Bir haftayı da aşmamasına özen gösterin. Ama bu süreçte hep şunu düşünün. Döndüğümde bu bir haftanın ya da iki haftanın acısını çıkaracağım. Ama iki haftadan uzun tatillerde süreç şöyle işliyor. Konuları yavaş yavaş unutmaya ve ders çalışmaktan soğumaya başlıyorsunuz. O yüzden lütfen rica ediyorum, en fazla maksimum iki hafta sonra tekrar masanın başında olun. Şu an benim kafamda o kadar deli sorular dönüyor ki günde sekiz saat çalışmalıyım. İşte normalde gündüz evde on saat yalnız kalıyorum oğlum okula gittiği için falan ama gece saat beşte kalkalım, böyle bir kamp yapalım falan diyorum. Ee, yani çok fazla kendimi de burada keyifli vakit geçirirken ders çalışmaktan da koparmıyorum. Daha fazla ne kadar verim alabilirim? Daha ne yapabilirim? Kendimle ilgili yeni plan ve programlarım var. İleriki zamanlarda bunlardan da bahsedeceğim. Ee, olabildiğince böyle ders çalışmaktan uzaklaştığınızda da düşünce olarak ders çalışmakta kalın. Ee, daha sonra neler yapacağım? Ee, daha fazla ne kadar çalışabilirim? Neden ödün verebilirim? Bugünleri nasıl telafi edebilirim? Düşüncesiyle hareket edin ama anın tadını çıkarın.
Mola verdiğimizde neler yapmamız gerektiğinden bahsettim. Kısa molalar vermek bence kesinlikle şart. Çünkü bizim tek derdimiz, tek sorumluluğumuz ders çalışmak değil. Her şeyden önce anneyiz, eşiz, evle ilgileniyoruz, çocukla ilgileniyoruz, büyük çocuklarla ilgileniyoruz. O yüzden, e, böyle kendinize yorgun hissettiğinizde lütfen iki gün, üç gün açın Netflix'ten istediğiniz, e, dizinin sezonunu bitirin iki gün mesela. Ama kendinizi hep şuna şartlandırın. İşte atıyorum pazartesi, salı mola verdim ama çarşambadan itibaren sıkı bir şekilde başlayacağım diyebilin. Lütfen ders çalışmak için rejim yapmayı bekleyen, e, kişiler gibi pazartesiyi beklemeyin. Hangi gün uygunsanız hemen ertesi gün, hatta o an bile ders çalışmaya başlayabilirsiniz. Zaman akıp geçiyor. Ee, hiçbir pazartesi, evet pazartesiler hep gelecek ama pazartesiyi beklerkenki süreyi kaybetmeyin. Ee, motivasyonumuz ve çalış-, çalışma azmimiz de hepimizin dönem dönem aksadığı, hepimizin dönem dönem kendini kötü hissettiği anlar olabilir. Bende de oluyor. Ee, inanın şu an Türkiye'de işte iki bin yirmi bir, yirmide, yirmi birde derece yapmış arkadaşlarımda da mutlaka dönem dönem, e, karamsarlığa düştüğü zamanlar olmuştur. İşte bu zamanlarda kendimizi nasıl onarabiliriz'i iyi analiz etmemiz gerekiyor. Ben böyle biraz uzaklaşınca, e, biraz, e, o masadan, o ortamdan, e, farklı bir yere gidince eşim beni çok iyi tanıyor. Hemen böyle yenileniyorum. Böyle bütün hücreler yenileniyor. Ee, şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Hatta şey Instagram'dan da birkaç arkadaşımla da yazıştım. Ee, ders çalışmayı özledim falan dedim yani. O duruma geldim. Muhtemelen bu yine beni bir iki ay, üç ay falan götürecektir. Sonrasında bakacağız duruma göre. Başka ne sormuşsunuz? Her zaman aynı koşullarda çalışmak mümkün mü? Her zaman aynı koşullarda çalışmak asla mümkün değil. Yani, e, zaten uzmanlar da hep şunu öneriyor. Hep aynı masada, hep aynı zaman diliminde, e, ders çalışmayın. Bu doğru değil. Mesela ben hep sekizde başlıyorum, dört buçukta bırakıyorum falan. E, bu doğru değilmiş. Koşullar değiştiğinde adaptasyon problemi yaşayabilirmişiz. O yüzden mesela işte iki hafta saat beşte kalkıp, e, işte öğlen bire ikiye kadar çalışma temponuzu, sürenizi tamamlayıp sonrasında kendinize vakit ayırın. Öz bakım olabilir, bir filmle kendinizi ödüllendirebilirsiniz. O size önerdiğim, önerdiğim planlayıcılarda harika, e, şey, e, bir, e, kare var, böyle bir kutucuk var. İşte programı tamamladıysanız bugünkü ödülünüz diye bir kutucuk var. Mutlaka bu planlayıcıdan edinin arkadaşlar.
Ee, çok verim alacaksınız. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Aynı koşullarda çalışmamız mümkün değil. Bazen mutfakta çalışın. Ben mesela salon, mesela salonda yemek masasında çalışıyorum. Bazen işte, e, yatağın üstünde oturarak bakıyorum. Yemek yaparken arkadan televizyonda Cavit Hoca'yı açıp tarih dinliyorum. Aynı koşullarda çalışmayıp farklı koşullarda da ders çalışabildiğimizi, ders çalışmanın hayatımızın bir parçası haline gelebildiğini kendimize ve hayatımızdaki bu sürece aslında kabul ettirmemiz önemli olan. Başka, e, bir arkadaşım geçenlerde şöyle bir yorum yaptı. Ben biliyorsunuz kronometre tutmaya çok önem veriyorum ve kronometre tutmadan da çalışmıyorum. Kronometre tutarak günde yedi sekiz saat aralığında çalışabiliyorum. Bir arkadaşım geçen şöyle bir şey yazmış Instagram'dan. Siz saate çok takılıyorsunuz hocam. Önemli olan az da olsa verimli, yani bir saat de olsa verimli çalışmak yazmış. Yani, e, ben şuna inanıyorum. Her şeyden önce kul hakkına çok inanan bir insanım. E, ben bütün hayatımdan ödün verip, e, televizyona bakmayıp, çocuğumla oynamayıp, işte ne bileyim çocuğumun belki rutinlerinden bile çalıp günde dokuz saat, on saate, sekiz saate tamamlayıp ders çalışıyorken, e, yani bütün gün komşu gezmesi yapıp dışarıda sosyal hayatına devam edip ama oturayım hadi şimdi bütün kafayı resetledim, her şey çok iyi, çok yolunda deyip bir saat çalışanla benim emeğim bir olabilir mi? Yani ben buna inanmıyorum. Zaten bu sınav, e, günde bir saat ya da iki saat boş zamanlarında çalışabileceğim bir sınav olsaydı, öyle bir sınav olsaydı insanlar için, e, müm-, yani neredeyse hiç ev hanımı kalmazdı. Süreç böyle işlerdi. E, bu, bu da biraz böyle bana garip gelen bir yorum oldu. Kronometre tutmayı ben şu, şey, şu açıdan önemsiyorum. E, süre tutmadan, e, çalıştığımda, e, sabahtan akşama kadar masanın başında oturup o kesin bugün sekiz dokuz saat çalışmışımdır dediğimde ilk kronometre tutmaya başladığımda beş saati aşamadığımı gördüm. Çünkü, e, kahve almaya gidiyorum on beş dakika, işte evi toparlıyorum kırk beş dakika falan derken zamanın akıp gittiğini fark ettim. Kronometre tuttuğumda, e, masadan kalktığımda durduruyorum ve gerçekten ne kadar verimli çalışabiliyorum onu hesapladım. Çok da güzel oldu. Şu an yedi buçuk sekiz saat gibi bir zaman aralığında çalışabiliyorum arkadaşlar. E, bu kadar böyle zaman aralıklarında çalışabildiğim için de böyle bir hafta on günlük molalar verebiliyorum. Kalbim rahat oluyor. Kendimi çok kötü hissetmiyorum. Tabii bunda oğlumun okula gitmesinin etkisi çok büyük. Bebekleriyle çalışan annelere Allah birlerini bin etsin. Onlara çok saygı duyuyorum ama biliyorum ki onların iki beyni, iki kalbi ve E, hayallerini kucaklayan dört tane kolları var. E, sakın umutsuzluğa kapılmayın. Evet, benim oğlumun okula gitmesi benim için avantaj ama bu demek değil ki siz başaramayacaksınız. Sizin her şey sizde çift, sizin daha çok başarabileceğinize inanıyorum. E, bununla birlikte Instagram'dan beni takip eden, e, takip etmek isteyen arkadaşlarıma duyurumdur. Her zaman aynı zaman diliminde çalışmayalım. Uzmanlar da bunu öneriyor dedim ya. E, iki hafta boyunca, yani on beş gün boyunca gece saat beşte kalkma kampı yapacağız. E, buna katılmak isteyen arkadaşlarım Instagram'dan beni takip etsin ve bana lütfen D M'den yazsın. Hocam e, gece e, beşte uyanma kampına katılmak istiyorum desin. beşte kalkalım, öğlen bire kadar yedi saatimizi tamamlayalım. E, o sonraki o bir saatimizde hangi aralıkta tamamlarsak sonra rahat edelim. E, günü, günü kendimize ayıralım. Öğleden sonra bize kalsın. Tamam mı? Hepinizi çok seviyorum. Ee, kafanızı lütfen, lütfen, lütfen ara sıra dağıtın. Kendinize iyi gelecek şeylerden ödün vermeyin. Her zaman, her dakika moda mod ders çalışamayız. Önemli olan berrak bir kafayla, sakin bir ruhla o masa başına oturup çalıştığını anlayabilmek. Ee, hepinizin kendinize iyi gelecek şeylerden vazgeçmemenizi istiyorum. Öncelikle anne olduğunuzu unutmayın. Bebeklerinizin size ihtiyacı var. Sonra hepimiz bu sınavdan el birliğiyle e, mutlu bir şekilde ayrılacağız, başaracağız. Size inanıyorum. Hoşça kalın.